Hepimiz aşık olmak için doğuyoruz.
Hayatımda daha siko felsefe duymadım.
Durmam duramam imkansız. Bu gece imkansız. Gel de yatağım ıslansın. Sabaha kadar alev alsın yansın. Durmam duramam imkansız. Bu gece imkansız.
Gelecekteki aşkım, seninle karanlık bir sokak arasında tanışmak saçma, biliyorum aşkım. Seninle hayaller kurmak istemiyorum, sonucunda bitiyorum aşkım.
Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Son defa dönmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unut Serilerde ağlar. Son defa dönmek mi?
Bakın parmağımı sakatladım. Geçmiş olsun bana.
Elif ısırmış.
Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Gerisi bahane, ben divane, öpse deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Aşkım delice.
Bakın parmağımı sakatladım.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarında son bulsun. Ay balam gül balam, gecelerim keder. Ay balam gül balam, aşkımız oldu eder. Geceleri geziyorum, seni bulamıyorum.
Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece oldu.
Muhtemel aşk virane oldu, virane.
Aa, Elif ısırmadı.
Divane.
Peşime döndüm, evine dön artık. Çocuğuna sütü, istasyon yapma, sigarayı döndü.
Sen iyi misin?
İyiyim. Sen kurtarmasaydın götürüyorlardı beni.
Ortada bulurduk seni.
Ben o kadar emin olamam. Bugünden yarına rahat duramam. Aşkı duvarıma süs yapamam. Yok sayamam.
Geçip gitti bizden olmaz artık, game over. Mutlu ol hep ama bensiz iyi olma. İstiyorum seni hala ama yapamam, anlamı yok.
Bakın parmağımı sakatladım. Geçmiş olsun bana.
Elif ısırmış.
Birdenbire hayatının tümü oldun. Gecelerine gün gibi doğdun. Gidersen bir gün biri üzülür çok.
Boşuna nefesini tüketme. O gitti evlat.
Zeynep.
Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni.
Şişe şişe belveder. Demem el alem nedir? Kennedy'yi ben vurdum, Kennedy'yi ben vurdum. Şişe şişe belveder, demem el alem nedir? Kennedy'yi ben vurdum, işte sormadan neden? Kennedy'yi ben vurdum, Kennedy'yi ben vurdum. Kennedy'yi, Kennedy'yi, Kennedy'yi ben vurdum.
Upuzun yollar arkandayım, takip mesafesi aramızda. Duyduğuma değil de gördüğüme inanayım demeye de kalmadı sırtımda.
Birileri anlatsın bana, aşkta neler ister? Sevilmeden bitecek mi bu rüya? Bu adam seni ister. Birileri anlatsın bana, aşkta neler ister? Sevilmeden yitecek mi bu beden?
Bu yürek ağır bana, sevgin öyle.
Bakın parmağımı sakatladım. Geçmiş olsun bana.
Elif ısırmış.
Aa, Elif ısırmadı.
Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsam da.
Kalt. Kalt.
Bu aşk fazla sana.